Evet miske geldik arkadaşlarla. Miski Abi, geziyoruz. Biz... <laughs> Hafif bir rüzgar arkadaşlar. Selam biz... <laughs> <laughs> Evet miste. Gerçekten <laughs> ışıklandırma İmarisi mükemmel Biraz soğuk ama tam Gezilecek, görülecek Yani Kasım'dayız artık Bu hafif soğukluk normal şu an Kar yok her şey Her şey kar yok. Türkiye şimdi şu anda daha soğuk Bize bir imkanı sağlayan Uğur Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum. 3 tane aparçayı gösteriyorum size şu an. Şey, Biriyle beğeniyoruz aparçası. konser şeyini de bak orada TVK. Adam, adamın hakkı diyorlar. Adamın hakkı <laughs> <Adamın aklını gülüyor> Her gün arkadaşlardan birkaçını alıp böyle gezileri çıkartıyoruz yani. Ha? Burada evet, hep birlikteyiz. Hizmetse, sınır yok. Her türlü hizmet Aynen. sınır yok. Gayet güzel bir aile ortamı. Bu gördüğünüz insan yarması e, bizim taksici Saşa <laughs> <laughs> İnsan demek için 5 şahit lazım Şu alanı da şey yapalım Burası Bakın Ana Caddesi Bilmeyen, Nasıl görmeyen çekiliyor? arkadaşlar Bunu Facebook'ta her yerde yayınlayacağız Şu ana, ana caddesi Miskin En bilinen prospek Enişte Caddesi işte O çok meşhur olan ana kırmızı kilise oraya da gideceğiz. Onu da bir sonraki videoda zaten koyacağız. Bu alan komple zaten miskin en ana caddesi. Üniversitelerin de olduğu <laughs> caddeler. Bela Çok karizma çıkıyorsun ya. Harbiden var ya tam bir karizma danışmansı <laughs> ya. Utandırıyorsun beni. <laughs> Neyse arkadaşların hepsini bekliyoruz. Evet. Çok teşekkür Herkese ediyoruz. tavsiye ediyoruz buraya gelmelerini.